Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Thomas ve Arkadaşları pilli trenimizden Emily'yi açacağız. Evet, burada da küçüğü var. Evet, Emily'yi şöyle bir göstereyim. Evet, görüyoruz. 3 yaş üzeri için uygun. Görüyoruz. Emily, Emily. Evet. Burada da zaten küçüğü var. Evet, burada da diğer trenlerimi göstereyim. Evet, pil ve tornavidamız var. O zaman ben bir yavaştan açayım. Dur. Çekiç Allah düşüyor. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu arada altta da bir şey çıkıyormuş. Neyse. Şimdi açıyorum. Oy. Hop. Ve bir kere de açtım. Açtım. Motoru da sonra hadi. Böyle. Neyse. Evet, Emily. Görüyoruz. Emily. Hemen James'le bir boyunu ölçelim. James'le bir boyunu ölçelim. Evet. Herhalde ikisi de aynı boyda ama vagonları farklı. Neyse. James'i bir yerine koyayım. Şöyle bir. Evet. Emily zaten genç. Şu büyük olan tekerleği de küçüğü de var ve küçüğü de dönüyor. Neyse. Yavaştan bir pil takalım. Burada 12 numarası var. Şimdi ben bir buna pil takayım. Size de göstereyim tabii ki. Kutuyu da ben birazdan çöpe atarım. Bu arada altta da bir şey varmış. Onu böyle çıkaralım. Altta da böyle bir liste var ama o listeyi de isterseniz size göstereyim. Evet. Evet, görüyoruz. Alttan açıyormuşuz tornavidayı ve buradan böyle çıkıyormuş. İki tane pil lazım diyor. Neyse. Neyse, böyle oldu buraya. Neyse. Şimdi ben açacağım ama önce bir pil açmam lazım. Burada altılı pil var ama ben yine de iki tanesini kullanacağım. Hop, oy, bir tane düştü. Bir tane daha alalım. Ama yere düşmedi. Hop, koyalım şuraya. Evet, piller böyle görünüyor. Şimdi açıyorum. Dur. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Olabilir arkadaşlar, böyle bir kazalar falan olabilir. Olabilir. Evet. Kapağı da böyle gösteriyor. Ama bu arada bunun mor gözleri var. Neyse. Pilleri takacağım. Dur, yanlış. Ay yok, böyle takılıyor. Evet, çalışıyor. Şu an. Evet, çalışıyor. Evet, bir güzelce çalışıyor. Bu arada bunun da burada açma yeri varmış. James'te de var aynı şekilde. Bu arada daha şu an 8. trenimiz bu. Evet. Şu anda yanlarda da böyle orada 4, diğer tarafta da 3 var. Tamam. Tamam, evet. Şimdi bir vagonunu bir göstereyim. Evet. 12 numaralı yeşil bir tren. Görmüş olduğunuz gibi Emily. Pekala, bir deneme turu yapacağım. Sürüş denemesi. Şu çöpü de şuraya bıraktım. Allah, çanta yere düştü. Neyse, attım. Bir geri bir şuraya alayım. Sonra bir de şuraya alacağım. Küçük Emily'yi bir şöyle bırakayım. Evet, şimdi bir sürüş denemesi. Ay. Uy, gayet. Abi evet, takılıyor ki. Biraz büyük diye biraz takılıyor. Evet arkadaşlar, görüyoruz ki Emily coştu. Bayağı bir hızlı gidiyor.
Whee! Bu arada isterseniz yarış falan da yapabilirim. Yarış videosu isteyenler şu anda like atsın ve abone olsun. Bu arada isterseniz böyle devam edebilirim böyle. Böyle tren kutumu böyle aşağıya. Evet. Şöyle böyle gidiyor. Neyse artık bir Emili'yi durduralım ve video kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, hatta Emili'yi de şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Burada bitiyor. Hoşçakalın. İyi günler dilerim.